Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı video yapacağız. İzleyeceğiz. Sabah erkenden uyandık. Salih'le birlikte izleyeceğiz. Şimdi başlatıyorum videoyu. Keşke bizim de olsa ya.
Doğru söylüyorum. Gerçekten çok çok etkilendim.
Çok güzel bir şey ya bu slime. Bir de böyle böyle şekilli şukulu. Eline de yapışmıyor.
İnanın doğrusu ben de bunları elleyesim geliyor.
Bu ne lan? Şimdi, vıcık.
Bunun ismi su slime.
He.
Yapışmıyor.
Bilmiyorum.
Böyle oynak.
Sıvı gibi.
Hı hı.
İlk defa gördüm ben bu slime'ı.
Çok güzelmiş. Beğendim.
Reklam almıyoruz. <laughs> Neyse sakın bakmayın. Keşke reklam gelmeseydi ya. Reklamlar bölüyor videoyu. Değil mi arkadaşlar? Bu ne ya? Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
Kinetik olmuş.
<laughs> Çok fena ses geliyor ya. Muhteşem. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bir de sesi. Çok güzel ya. Var ya ben baştan rahatlatıcı video rahatlamama challenge yapmıştım. Bunu yapsaydım var ya direkt elendim ya. Bu ne be? O neydi bilmiyordum. Bunu beğenmedim ben ya. Ha şimdi güzel. Yordu ya. Ay çok güzel gözükmüyor mu? Bunu bozarsa var ya sinirim bozulacak. Neden?
İnternet bağlantısı birazcık zayıf oldu ya. Bu neydi be? Çok güzel ses gelmiyor mu?
Evet.
En güzeli buydu. Number one. Pişmaniye <laughs> benziyor ya. Güzel ya. Uf. Çok güzel gözüküyordu. Bu ne be? Slime mı? Emin miyiz <laughs> slime olduğundan? Evet, slime. Bunlar neden pişmaniye benziyor ya? Hemen videoyu durdurup hemen geliyoruz. Reklam yok. Evet. Yine sizlerle beraberliyiz. Reklamlar videoyu bölüyor. Bu ne lan?
<laughs> Şirinlere ölüm.
Yok, bundan çok ses gelmedi. Bu ne biçim bir şey ya? Ben şunu anlam veremiyorum. Sonradan ses neden geliyor ya? Ses sonradan geliyor. Bunu anlayamıyorum. Bunlar da okey. Ama sıkarken. Yastık da var ya. Var ya, bunu yastık diye koysam var ya. Yatar birisi ya. Aa. Var ya, ben bundan almayı planlıyorum arkadaşlar ya.
Hani böyle yaparlar ya akşam uyumak için rahatlatıcı video. Benim sabah sabah uykum geliyor ya.
Bunlar göz alıyor ama güzel değiller.
Ben de beğenmedim ya.
Puding gibiler.
Şeyler elleyince çok kötü.
İdare eder.
Su slime'ları değil mi?
Fena değil. Hı hı. Bu da güzel. Bunlar çok güzel sesler çıkartıyorlar.
Ama böyle büyükleri çok ses çıkartıyor çünkü büyük olduğu için, küçük olduğu için eline tam sığmıyor. Az ses geliyor. Şimdi onu sıksın. Bakın bu büyük olan az önceki küçüktü. Ses geliyor ya. Bu ne be? Tavuk gibi. Ben bunu tavuk sandım. Bu ne be? Çok güzel ya. Bak bundan muhteşem ses gelecek kesinlikle. Ya sık. Sıkmadı.
Tahminler hep doğru olmaz sözü gerçek oldu.
Sıkmadı ki. Bu olmayacak. Bak bu tahmin olmazsa ben bırakacağım ya. Yes.
Bu ne ya?
Sim neden döktün he? Ama onun üstüne dökse daha güzel olmaz mıydı? Ve daha fazla slime olsaydı. Şu an mesela o benim şu tırnağımın arasına girse sinirim bozulur. Var ya bunu ben yerim ha.
Yedi mi bana mı öyle geliyor?
7. Ama animasyon efekti. Net.
Ya da yenilen slime'lardan.
Bilmem. Tamamdır. Bir videonun da sonuna geliyoruz. Evet.
Yine abone olun kanalımıza.
Salih.
Görüşürüz.
Evet. Lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.